Edinilen bilgilere göre geçtiğimiz Perşembe günü gece saatlerinde tarihi İpekyolu üzerinde yolun karşısına geçmeye çalışan yaya İbrahim Yiğit'e bir araç çarparak kaçtı. Kazada ağır yaralanan Yiğit 112 tarafından kaldırıldığı Şehit Kamil Devlet Hastanesi'nde yapılan ilk müdahalenin ardından özel bir hastanede yoğun bakım ünitesine alındı. 3 günlük yaşam mücadelesini kaybeden Yiğit sabah saatlerinde hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden Yiğit'in cenazesi otopsi için Adli Tıp Kurumu Otopsi Merkezi'ne kaldırıldı. Polis Yiğit'e çarpıp olay yerinden kaçan sürücünün yakalanması için çalışma başlattı.